Ketojenik bir yaşam tarzını neredeyse zahmetsiz hale getirebilecek yiyeceklerin neler olduğunu hiç merak ettiniz mi? Tatmin olduğunuz, enerjik olduğunuz ve asla sonsuz karbonhidrat saymak zorunda kalmadığınız bir yer mi? Eğer öyleyse sizi harika bir sürpriz bekliyor. Bugün Doktor Dan Maggs'in önerilerinden ilham alarak en iyi 10 keto besini inceliyoruz. Ancak her seçeneği incelemeden önce kendi klinik görüşlerimi ve bazı faydalı hikayeleri paylaşacağım. Bu da bu yiyecekleri ve karbonhidrat içeriklerini anlamanızı daha da kolaylaştıracaktır. Son düşüncelerim ve bazı pratik ipuçları için sonuna kadar benimle kalın. Hedefinizden sapmadığınızdan ve istediğiniz sonuçları aldığınızdan emin olun. Merhaba, ben Doktor Eric Westman. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Burada yaygın beslenme ipuçlarını tartışıyorum. Efsaneleri çürütüyorum ve en iyi diyet kararlarını almanıza yardımcı oluyorum. Bu videoda piyasadaki en düşük karbonhidratlı yiyeceklerden bazılarını öğreneceksiniz. Ayrıca net karbonhidratların lif ve şeker alkollerini çıkararak ve toplam karbonhidratların kullanımı arasındaki farkları da tartışacağız. Her gramı sayarak. Böylece hedeflerinize uygun yaklaşımın hangisi olduğuna karar verebilirsiniz. Hedefiniz derin ketozise ulaşmak veya sadece düşük karbonhidratlı bir yaşam tarzı yaşamak olsun. Bu bilgiler süpermarket reyonlarında kafanızın karışmadan dolaşmanıza yardımcı olacak. Dr. Dan Maggs'in varsayımına kısaca bir göz atarak başlayalım. O, öncelikle net karbonhidratlara odaklanıyor. 100 gram porsiyonunda 1 gramdan az net karbonhidrat içeren yiyecekleri vurgulamak.
Bir hekim olarak genellikle toplam karbonhidratları kullanarak reçeteli güç yaklaşımını öneririm. Tip 2 diyabetin tersine çevrilmesi veya önemli miktarda kilo kaybı gibi önemli metabolik iyileştirmelere ihtiyaç duyan kişiler için. Ancak daha esnek, günlük düşük karbonhidratlı bir yaşam tarzı istiyorsanız, o zaman net karbonhidratlar, benim tezgah üstü yaklaşım olarak düşündüğüm da etkili olabilir. Ultra düşük karbonhidratlı yiyeceklerin her bir kategorisini, her iki yönteme nasıl uyduklarını açıklayarak size anlatacağım. Ve klinikteki yıllarımdan bazı anekdotları paylaşacağım. Hazır? En iyi 10 keto besinin nasıl karşılaştırıldığına bir bakalım. Et, Dr. Dan Max'in görüşü. Et, dana eti, kuzu eti, tavuk eti, domuz eti, hindi eti, ördek eti vb. Genellikle karbonhidrat içermez. Daha yağlı etler, istediğiniz yağ oranına ulaşmanıza ve daha uzun süre tok kalmanıza yardımcı olabilir. Ayrıca yağlı etlerin yağsız etlere göre daha ucuz olma eğilimi vardır ki bu da ek bir avantajdır. Benim bakış açım ve tavsiyem, et aslında karbonhidrat açısından çok düşük olmasına rağmen aşırı kalorinin ilerlemeyi yavaşlatabileceğini unutmayın. Sık sık karbonhidrat içermeyen her türlü besini sınırsız miktarda yiyebileceklerini varsayan hastalar görüyorum. Ancak kilo verme yolculuğundaysanız porsiyon boyutlarına dikkat etmelisiniz. Çoğu insan yüksek yağlı etleri o kadar doyurucu bulur ki aşırı yeme olasılıkları daha düşüktür. Eğer pepperoni, salam, mortadella gibi işlenmiş etleri seviyorsanız içeriklerine dikkat edin. Birçoğunda çok az karbonhidrat bulunur. Ancak bazıları aromalı veya tatlandırılmıştır.
Önemli olan, ilave şeker içerip içermediğini görmek için besin etiketini kontrol etmektir. Burada veya orada bir gramın çok küçük bir kısmı bile olsa genellikle büyük bir sorun teşkil etmez. Ancak kilonuza veya sağlık hedeflerinize ulaşamıyorsanız, ne kadar tükettiğinizi iki kez kontrol edin. Kısa bir anekdot, bir zamanlar yağsız tavuk göğsünden yağlı tavuk butlarına geçen bir hastam olmuştu. Bana daha uzun süre tok hissettiğini ve gün boyunca daha az açlık hissettiğini söyledi. Bu da onun daha istikrarlı bir şekilde kilo vermesine olanak sağladı. Bazen bu kadar basittir. Yağlı etler açlığınızı bastırabilir, planınıza bağlı kalmanıza yardımcı olabilir ve paradan tasarruf etmenizi sağlayabilir. Deniz ürünleri, Doktor Dan Meggs'in görüşü. Balık ve deniz ürünleri sıfır veya çok düşük karbonhidrat içeren bir diğer kaynaktır. Somon gibi seçenekler, ton balığı, uskumru, sardalya ve diğer yağlı balıklar omega 3 yağları açısından zengindir. Beyaz balıklar, morina, pisi balığı, mezgit da karbonhidrat açısından oldukça düşüktür. Sadece ekmekli veya işlenmiş versiyonlarda dikkatli olmanız ve aklınızda bulundurmanız gerekir. Deniz tarağı ve midyenin biraz daha fazla karbonhidrat içerdiği, 100 gramda yaklaşık 2-3 gram. Benim bakış açım ve tavsiyem, deniz ürünleri yüksek besin yoğunluğu nedeniyle harikadır. Özellikle omega 3 yağ asitleri açısından. Balık veya deniz ürünlerini tereyağıyla birleştirin. Eritilmiş veya aromalı bir sos, yemekleri doyurucu, lezzetli ve keto dostu hale getirebilir.
Gut hastalığı geçmişiniz varsa, bazı kabuklu deniz ürünleri, istiridye veya hamsi gibi aşağıdaki nedenlerle alevlenmeleri tetikleyebilir. Yüksek purin içeriğinden dolayı. Bu, onları asla tüketemeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Sadece porsiyon boyutlarına dikkat edin. Kısa bir anekdot, beslenme atölyelerimden birinde bir katılımcı kapsayıcılığın nasıl önemli olduğunu anlattı. Haftalık beslenme planlarına somon balığı eklemenin enerji seviyelerini önemli ölçüde iyileştirdiği görüldü. Omega 3 içeriğinin önemli bir rol oynadığından şüpheleniyordu. İltihapla ilgili ağrı ve rahatsızlığı azaltmada. Deniz ürünlerinin basit bir şekilde eklenmesinin ne kadar büyük bir fark yaratabildiğini görmek her zaman şaşırtıcıdır. Organ etleri, iç organlar. Doktor Dan Max'in görüşü. Karaciğer ve böbrek gibi sakatatlar mikrobesin maddeleri açısından zengindir ve genellikle karbonhidrat açısından çok düşük kabul edilirler. Karaciğerde depolanmış glikojen nedeniyle 100 gramda 2 grama kadar glikojen bulunabilir. Ancak bu yine de çok azdır. Benim bakış açım ve tavsiyem, birçok kişi tadı veya dokusu nedeniyle sakatatlardan kaçınır. Ancak demir, A vitamini ve B vitaminleri gibi besin maddelerinin güçlü kaynaklarıdır. Bir tabak karaciğer fikrinden hoşlanmıyorsanız, daha iştah açıcı olabilecek pate veya ciğer sosisini de tercih edebilirsiniz. Karaciğerin karbonhidrat içeriği, yaşam tarzının daha geniş bağlamında genellikle önemsizdir. Ketojenik veya düşük karbonhidratlı. Ancak nasıl hazırladığınıza her zaman dikkat edin. Bazı tariflerde un veya tatlı sırlar kullanılır. Kısa bir anekdot, karaciğer yemeği reddeden bir hastam vardı. Ama otlar ve tereyağıyla karıştırılmış lezzetli bir ciğer ezmesi keşfettim. Bu, onun beslenme planının vazgeçilmezi haline geldi. Şaşırtıcı derecede lezzetli buldu ve düşük olan demir seviyeleri birkaç ay sonra normale dönmeye başladı.
Yumurtalar, Doktor Dan Max'in görüşü. Yumurtalar neredeyse karbonhidratsız olarak kabul edilebilir. Ancak bazı besin veri tabanları büyük yumurtada 1 gram karbonhidrat bulunmaktadır. Gerçek mesaj: yumurtalar inanılmaz derecede besin yoğunluğuna sahiptir ve bu az miktardaki karbonhidrat ketojenik diyet uygulayan çoğu insan için genellikle sorun yaratmaz. Benim bakış açım ve tavsiyem, yumurta neredeyse mükemmel bir besindir. Yağ ve proteinin harika bir dengesini sunarlar ve aynı zamanda çok yönlüdürler. Çırpılabilir, kızartılabilir, kabuksuz kiş kalıplarında pişirilebilir veya hızlı atıştırmalıklar için haşlanabilir. Geçmişte yumurtanın kolesterol içerdiği konusunda endişeler vardı. O zamandan beri araştırma yumurta yemenin otomatik olarak kilo verdirdiği yönündeki korkuları çürüttü. Kalp hastalığı riski. Yumurta yemeye alışkınsanız ve yumurta alerjiniz yoksa, yumurta temel besininiz olabilir. Çırpılmış yumurtayı sütle veya nişastalı iç harcı gibi diğer malzemelerle hazırlıyorsanız, eklenen karbonhidratlara dikkat edin. Kısa bir anekdot. Bir hastam bana her sabah 5 yumurtadan oluşan omlet yediğini gururla anlatmıştı. Sıfır karbonhidrat kategorisinde olmama rağmen kilo veremiyordum. Rasyonu 3 yumurtaya ayarladık. Nişastasız sebzelerle tamamlanmıştır. Birkaç hafta içinde tekrar kilo verdi. Bu iyi bir hatırlatma. Daha büyük her zaman daha iyi anlamına gelmez. Yağlar, yağlar, tereyağı, ghee, Doktor Dan Max'in görüşü. Zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı, avokado yağı, tereyağı ve ghee gibi saf yağlar karbonhidrat içermezler. Yemek pişirmek, salatalara serpmek veya lezzet katmak için harika olduklarını öne sürüyor. Benim bakış açım ve tavsiyem, evet, bu yağlar tokluk için olmazsa olmazdır ancak sınırsız yağ kavramı yanıltıcı olabilir.
Amacınız kilo vermekse, kilo vermek istediğinizi unutmayın. Vücudunuzun sadece yediğiniz ekstra diyet yağlarını değil, kendi depoladığı yağları da yakmasını sağlayın. Kalite önemlidir. Örneğin sızma zeytinyağı antioksidanlar açısından zengindir. Otla beslenen ineklerden elde edilen tereyağının besin profili biraz daha iyi olabilir. Ancak maliyet veya bulunabilirlik sizin için sorunsa, bütçenize uygun olanı ve hoşunuza gideni kullanın. Kısa bir anekdot, kliniğimde insanların sıklıkla ketojenik bir yaşam tarzına başladığını görüyorum. Her şeye bol miktarda tereyağı ve yağ eklemek. Bu ilk başta işe yarayabilir, bazıları çıkmaza girer. İlave yağları biraz azaltın. Tam gıdalara odaklanmak ve vücudunuzun depolanmış yağlardan faydalanmasına izin vermek sonuçları canlandırabilir. Süt ürünleri, peynir ve krema. Doktor Dan Max'in görüşü. Peynir gibi bazı süt ürünleri laktoz, süt şekeri nedeniyle karbonhidrat açısından son derece düşüktür. Fermantasyon sırasında büyük oranda uzaklaştırılmıştır. Tuzlanmış peynirler, brie, cheddar, mozzarella, gouda, Stilton genellikle karbonhidrat içerikleri sıfıra yakındır. Süzme peynir, krem peynir ve beyaz peynir ise biraz daha fazla, 100 gramda 2 ile 4 gram arasında potasyum içerir. Tatlandırılmış süt ürünlerinden veya meyve içerenlerden kaçının. Benim bakış açım ve tavsiyem, peynir birçok insanın favorisidir ancak unutmayın ki bu da çok kalorili olabilir. Sıkı bir klinik ortamda kilo vermekte zorlanan kişiler için bazen günlük peynir tüketimini yaklaşık 110 gramla sınırlandırıyorum.
Krema da karbonhidrat açısından düşük bir besindir ancak yine porsiyon büyüklüğü önemlidir. Kahvenize bir miktar su eklemek genellikle sorun olmaz. Ancak gün boyunca ara sıra yarım fincan, oraya yarım fincan eklerseniz kahve miktarı hızla artabilir. Kısa bir anekdot, birçok tarifte kremayı baz olarak kullanan bir hastamı hatırlıyorum. Her gün keto tatlıları, kilo vermesi durunca tatlıları haftada bire düşürdük. Kısa sürede plato seviyesini aştı. Birçok kişi için süt ürünleri harikadır. Ancak aşırıya kaçıldığında düşük karbonhidratlı sebzeler. Doktor Dan Max'in görüşü. Doktor Max, sebzelerdeki karbonhidrat miktarının kaynağına ve yetiştirilme biçimine göre değişebileceğine dikkat çekiyor. Yine de özellikle yapraklı yeşillikler olmak üzere 100 gramında 1 gramdan az net karbonhidrat içeren pek çok seçenek mevcut. Benim bakış açım ve tavsiyem, sebzeler renk, doku ve mikro besin maddeleri katar. Nişastalı olmayan sebzelere yönelmenizi öneririm. Ispanak, marul, roka, salatalık, kabak, kuşkonmaz ve eğer toplam karbonhidratı sayıyorsanız, lif içeriği yüksek sebzelerde biraz daha dikkatli olmanız gerekecektir. Dikkatli olmazsanız, porsiyon boyutlarını abartmanız çok kolaydır. Hastalarıma sıklıkla makro besin takibi uygulamalarına çok fazla güvenmemelerini tavsiye ediyorum. Toplam karbonhidrat miktarındaki 15 ile 21 gram arasındaki fark pratikte o kadar da büyük değildir. Ürünlerdeki doğal farklılıklar göz önüne alındığında. Bunun yerine sonuçlarınıza ve kendinizi nasıl hissettiğinize dikkat edin. Kısa bir anekdot. Bir hasta bir keresinde günde 21,5 gram karbonhidrat yediğini iddia etmişti. Son derece hassas bir şekilde.
Daha yakından baktığımızda bir uygulama kullandığını keşfettik. Çeşitli lif formlarını farklı şekilde çıkaran. Gerçekte 5-10 gram kadar yanılmış olabilirim. Ders, en iyi yaklaşım yöntemde tutarlılık ve gerçek dünya sonuçlarına dikkat etmektir. Keto dostu meyveler Doktor Dan Meggs'in görüşü. Gerçek karbonhidrat içermeyen meyveler neredeyse yok denecek kadar azdır. Ancak Doktor Meggs en iyi seçeneklerin avokado ve zeytin olduğunu vurguluyor. Avokado, toplam karbonhidrat içeriği bazen daha yüksek olsa da lif açısından zengindir. Bu da net karbonhidrat miktarının oldukça düşük, 100 gramda yaklaşık 2 gram olduğunu gösteriyor. Zeytin de oldukça az ama porsiyon kontrolü önemli. Benim bakış açım ve tavsiyem, toplam karbonhidrat kullanıyorsanız yarım avokadonun 5 gramdan fazla toplam karbonhidrat içerebileceğini unutmayın. Birçok kişi buna tahammül edebilir ancak çok katı bir yaklaşım izlerseniz tüketme sıklığınızı sınırlamak isteyebilirsiniz. Çilek, ahududu, böğürtlen gibi meyveler az miktarda tüketilebilir. Örneğin, çeyrek fincan ahududu toplamda 3 ila 4 gram karbonhidrat içerebilir. Dikkatli bir şekilde kontrol edilirse bu durum gayet iyi yönetilebilir. Küçük bir anekdot. Yıllar önce Greyfurt diyeti diye bir şey dolaşıyordu. Bunun nedeni ise Greyfurt'un şeker oranı en az olan meyvelerden biri olmasıdır. Günümüzde insanların meyvelere veya yarım avokadoya karşı da benzer bir zihniyete sahip olduğunu görüyorum. Onlar sadece biraz meyve istiyorlar. Tamam ama abartıp onu dev bir meyve kasesine dönüştürmeyin. Kuru yemişler ve tohumlar doktoru Dan Meggs'in görüşü.
Badem, Brezilya fıstığı, ceviz, macadamia ve susam tohumları en düşük net karbonhidrat içerenler arasındadır. Kaju fıstığı, Antep fıstığı ve fıstık teknik olarak baklagillerdendir. Daha fazla karbonhidrat içerir ve sizi şaşırtabilir. Benim bakış açım ve tavsiyem, toplam karbonhidrat açısından bakıldığında kuru yemişler genellikle reklamlarda belirtilenden daha fazla karbonhidrat içerir. Hele ki düşünmeden yenirse. Ayrıca birçok hastanın durgunlaştığını gördüm. Çünkü çok fazla kuru yemiş yemek kolaydır. Bir avuçtan rahatlıkla 3 veya 4 tane çıkabilir. Kliniğimde fındıktan uzak durmaya başlayan insanlara sıklıkla tavsiyelerde bulunuyorum. En azından birkaç hafta boyunca tamamlayın. Bir rahatlık noktasına ulaştıklarında ve açlıklarını dengeledikten sonra küçük porsiyonlarda kuru yemiş deneyebilirler. Eğer bir duraklama dönemi veya daha fazla istek fark ederseniz, bunun fındık